Herkese merhaba arkadaşlar. on iki Ağustos'ta Şok Market'e hangi aktüel ürünler gelebilir? Bir tahmin videosuyla tekrardan birlikteyiz. Sen söyle o ürün gelsin diyoruz. Bir sonraki haftaya hangi aktüel ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Haydi bakalım neler gelebilir. İlk ürünümüz Keramika'dan Delta makarna tabağı. yirmi altı santim boyutunda ve tanesi dokuz doksan dokuz. Yine Keramika'dan Lotus çerezlik var. on dört santim boyutunda ve dört doksan dokuz fiyatı. Ahşap ayaklı desenli sehpa var. Çapı otuz dokuz santim, yükseklik ise kırk sekiz santim boyutunda ve fiyatı otuz dokuz doksan beş. Yine borcam yuvarlak tepsi var, on dokuz doksan beş fiyatı. Evet, çatal kaşık bıçak seti var. Yine yirmi dört parçadan oluşuyor. altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek çatalı, altı adet yemek bıçağı ve altı adet tatlı çatalı var. Toplam set halindeki fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Üçlü kelepçeli kek kalıpları var. Yine yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz santim boyutlarında. Fiyatı kırk dokuz doksan beş. Toplam fiyatı bu arada. Venüs bıçak seti var. Yine yirmi, yirmi dört ve otuz iki buçuk santim boyutlarında. altmış dokuz doksan set halindeki fiyatı. Viva cam kapaklı çelik tenceresi var. on dört santim boyutunda ve çelik sahan var on altı santim boyutunda. yirmi dokuz doksan beş fiyatı. Yine Rax'tan el mikseri var yetmiş dokuz doksan. iki yıl garantili ve dört yüz watt gücünde beş hız kademeli ayarlanmalı. Bahar piknik seti var, yine otuz iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. altı adet tabak, altı adet bardak, altı adet kaşık, altı adet çatal, altı adet bıçak ve iki adet kap var. Ve toplam fiyatı on dokuz doksan beş. Yani desenli termos var, yine bir nokta iki litrelik iç hacmi bulunmakta. on iki saat sıcak soğuk tutma özelliğine sahip çift katlı cam haznesi bulunmaktaymış ve yirmi iki buçuk T L fiyatı. Yani Titiz'den tuzluk baharatlık çeşitleri var. Yine tanesi iki buçuk T L. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. İkili banyo paspası var, yine elliye kırk santim boyutunda yirmi dokuz doksan beş ve kaydırmaz taban özelliğine sahip. üç tane plastik ürünleri var, yine kare derin saklama kabı üç nokta altı litrelik kapasiteli ve dokuz doksan dokuz fiyatı. Yine üç tane plastikten örgü desenli sepet var. üç litrelik dört doksan dokuz fiyatı. Yine çekmece kaşıklık var, yine dokuz doksan dokuz.
E, Kiwi'den şarjlı su pompası var. iki yıl garantili otuz dokuz doksan beş. Yine Titiz'den tezgah üstü çöp kovası var. dört litrelik pratik kapak özellikli dokuz doksan dokuz tanesi. Yine ateş ocağı var elli dokuz doksan, kırk sekiz santim boyutunda, santim boyutunda. Evet arkadaşlar, hamak var doksana yüz seksen santim boyutlarında on dört doksan beş fiyatı. Yine Gezer'den e, çapraz düz terlik var erkekler için. kırk iki ile kırk dört beden arasında bulunmakta ve fiyatı hatta tanesi yirmi dört doksan beş. Yine çocuk kadın erkek havuz patiği var on dört doksan beş. Yine Gokit'ten kovalı kamyon seti var yine on dokuz doksan beş fiyatı. Yüzücü bone var dokuz doksan beş. Erkek deniz şortu var yirmi bir doksan beş fiyatı ve çift X L'ye kadar beden bulunmakta. E, plaj havlusu var, son ürünümüz yetmişe yüz elli santim boyutunda. E, on dokuz doksan beş fiyatı arkadaşlar. Evet, bunun bir tahmin videosu olduğunu lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere de hoşça kalın.